Merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Sizinle birlikte boyama yapıyoruz.
Yes.
Oley! Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kalemlerimiz var. Asel gözleri kapalı bir şekilde benim seçtiğim bu e, boyama kitabından bir bölümü boyayacak. Tabii gözleri kapalı olarak bu boyaların içinden seçecek. Daha sonra da boyamaya başlayacak.
Anne ben susadım. Ben susadım. Su getirir misin?
Tamam. Evet, Asel suyunu içtiyse oyunumuza başlayabiliriz, değil mi Asel? Evet, şimdi gözlerimizi kapatıyoruz Aselcim. Ve bu kutunun içinden kalem seçiyorsun. Dört tane seçme hakkımız var. Dört kalem yeterli olacak diye düşünüyorum. Bir tane daha seçeceksin. İki değil bir. Birini bırak, tamam, bitti artık. Birini bırakıyoruz. Gözlerimiz kapalı yine. Gözlerimizi kapatalım.
Hayır, onlar öyle yapmadı.
Hayır ama gözlerinizi kapatalım. Gözlerimizi kapatalım. Evet, birini seç bakalım. Onu alacaksın, diğerini çıkaracaksın. Tamam. Onu alıyorsun. O zaman ben de bir tane bırakıyorum buradan. Tamam. Bunlarla şimdi bu boyamanı tamamlayacaksın. Tamam mı Asel? Hadi bakalım. Güzel bir boyama bekliyoruz senden.
Benim bir şey oluyor.
Asel, boyaman nasıl gidiyor anneciğim?
İyi.
Hangi renge boyuyorsun?
Mavi.
Mavi. Kedin mavi olacak yani, öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım, devam et. Aa, bu arada senin üstün de mavi Elsa.
Buraya sadece. Üstüne de mavi yapacağım.
Evet.
Evet, üstüne de öyle.
Sen Elsa'yı çok mu seviyorsun? Sor bakalım arkadaşlar da Elsa'yı seviyor muymuş?
Evet arkadaşlar, yorumlara yazmayı seviyor musunuz?
Asel hala boyamaya devam ediyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ama bütün sonra bakın.
Evet, güzel oluyor. Başarılı Asel. Diğer renklerinden de kullanacak mısın?
Sarıyı şey kullanacağım kulaklarına.
Hmm, güzel bir fikir.
Bunu da bunu kullanacağım.
Hmm, peki bu renk hangi renk?
Bilmiyorum.
Bunu biliyorsun.
Değişik. Ne?
Neydi?
Gri mi?
Hayır.
Mavi mi?
Hayır, mavi elinde. Mor.
Mor.
Evet. Peki bu renk ne?
Sarı.
Bu?
Mor.
Hayır, yeşil.
Yeşil.
Evet, çizip gösterecektim ama resmin bozulmasın aşkım. Hadi bakalım arkadaşlar, biz bunu boyayalım. Yani Asel bunu boyasın. Daha sonra ara ara tekrar çekip göstereceğiz size boyaması nasıl devam ediyor diye. Değil mi Asel?
Ama anne, anne ağzını ne yapacağım?
Elinde olan renkleri kullanmak zorundasın aşkım. Hangi renk yapmayı düşünüyorsun ağzını?
Ee,
Sarı. Harika bir seçim bence arkadaşlar. Hadi bakalım devam ediyoruz. Devam ediyor aşkım.
tırnaklarını ne boyayacağım?
Bilmem, sen karar ver anneciğim.
Hmm, şunu.
Tamam. Arkadaşlar, Asel boyamasını bitirdi değil mi Asel? Arkadaşlarına boyamanı gösterir misin anneciğim?
Almışım. Olmaz diyeceğim ama evet diyorum.
Tamam, hadi göster o zaman.
O zaman gösteriyorum.
Yaşasın. Ver bakalım bana anneciğim. Evet, burası farklı boyamaları. Evet arkadaşlar, eğer beğendiyseniz Asel'in boyamasını,
Bunu yorumlara yazın.
evet, yorumlara yazın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bizim ailemize katıldığınız için teşekkür ederiz, değil mi Asel? Hadi öpücük gönder arkadaşlarına. Bir de kalp yap bakalım anneciğim. Evet, kucak